Merhabalar. Pervin Erdal ile Astroloji Astro Kılavuz YouTube kanalıma hoş geldiniz. Ee, bir haber üzerine, daha doğrusu yirmi Kasım yeni ay öngörümde bahsetmiş olduğum bir kısa videonu videoya ön bir konuşma olarak bu videoyu çekiyorum. Haber ajanslarında konu yayınlandı. Şöyle diyor. İstanbul Cumhuriyet Başsavcılığı tarafından yürütülen casusluk soruşturmasında savunma sanayi kurumlarında görevli bazı yöneticilerin yabancı ülkelerle temas kurarak bilgi toplamaya çalıştığı ve tespit edildiği yirmi beş Kasım iki bin yirmi beşte de düzenlenen operasyonda dört şüpheliden üçü gözaltına alındı, birisi hakkında yakalama kararı çıkarıldı diye bilgi yayınlandı. Ben de yeni ay öngörümde buna işaret etmiştim ve işaret ettiğim öngörümün gerçekleşmesini sizlerle paylaşmak istedim.
Burada en önemli görünen finansal konular ve en önemli görünen konulardan bir tanesi de güvenlik sorunumuz, askerlerimiz e, bu konuyla ilgili sorunların e, olabileceğini, casusluk ya da gizli olayların ya da bugüne kadar bilinen ama üstünde durulmayan ama bugün ortaya çıkmasıyla kriz yaratabilecek gizli konuların ya da e, teknolojik e, çalışmaların, projelerin çalınması, bunların duyurulması ya da teknolojik konularda yeni yeni konuların gündeme gelmesi, olumlu ya da olumsuz konular, hava e, taşıtlarıyla ilgili kazalar, olaylar, hava e, havadan kaynaklı olan m, fırtınalar, e,